Sır tutması zor emanet, vermemeye dikkat et. Tutamayacağın sırrı almak, telafisi zor ihanet. Yar bana bir eğlence aman, yar bana bir eğlence.
İyi birinden bahsedince gelir hemen lafın üstüne.
Hayırlar olsun gözü kara, neden doladın beni yazına? Yoksa çok mu özledin? E çık gel sen de ara ara.
İçimde özlem coştu mu? Beklemem sağımı solumu. Gönül hep yanında ister. Durmaz arar can dostunu.
Hesapsız gelirim bilirsin, benim için kıymetli birisin. Hadi söyle bakalım benim hakkımda ne dersin?
Geçenlerde oynuyorduk parkta. Aramızda vardı Sami ile Arda. Seninle konuştuktan sonra Arda başladı ağlamaya.
Evet, durum aynen öyleydi. Arda benimle konuşmak istedi. Durumu anlatmaya başlayınca ağladı, tutamadı kendini.
Sana ne dedi merak ettim. Onunla ben de kederlendim. Aklımdan hiç çıkmayınca sebebini sormak istedim.
Bilmenizi isteseydi size derdi. Neticede bana bir sır verdi. O, siz bunu açıncaya kadar bu aramızda kalsın dedi.
İnan kalır aramızda. Benden çıkmaz hiç sır. Belki yardımım dokunur. Birlikte bir çözüm bulunur.
Benim gönlüme dar gelen sana nasıl geniş gelir? Başkasının sırrını söyleyen yarın seninkini de verir.
Haklısın, bir an merak ettim. Belki yardımım dokunur dedim. Sırrı tutması daha zor. Merakımı hemen terk ettim.
Kalp sırların saklandığı yerdir. Dil ise o yerin kilididir. Sır emanetini saklayan kişi kilidi iyi gizlemelidir.
Sakın gizli haller araştırmayın. Merak edip karıştırmayın. Olur da size bir sır denirse, sır verip sır vermeyin. Haydi bize eyvallah.